Merhaba arkadaşlar, Balıkesir, Gönen, Çalıoba köyündeyim. Çalıoba köyü Gönen'e yaklaşık on kilometre mesafede, Gönen Bandırma arasında çok güzel bir konumdadır arkadaşlar. Yaklaşık Gönen Bandırma yolu asfaltından bir kilometre içeri giriyoruz. Taştepe köyünün arka tarafı arkadaşlar. Haritalardan bakarsınız. Köyün içi güzel, yollar düzgün, kaldırım taşı döşeli. Bakın elektrik, su sorunu yok. Hepsi buradan geçiyor. Kanalizasyon gideri var. Köyde internet dahi var arkadaşlar. Bu köyde bir köy evi satmıştık. Orada e, Türk Telekom'un internetinde bağlatmıştı müşterimiz. Oradan biliyorum. Yerimiz dokuz yüz altmış iki metrekare, yüzde kırk iki kat imarlı ve meraya bitişik. En güzel tarafı da bu sevgili izleyiciler. Şimdi ben kamerayı alıyorum. Bakın yerden de yüksekteyiz. Şöyle gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Arsamızın şu an içine giriş yaptım. dokuz yüz altmış iki metrekare, neredeyse bir dönüme yakın sevgili izleyiciler. Arka tarafımız bitişiğimiz mera. Mera olması güzel değerli izleyiciler. Ön tarafa evinizi yaparsınız. Yoldan beş metre çekiyorsunuz biliyorsunuz. O çektiğiniz kısmı da tabii yine böyle kendiniz bahçe olarak kullanabilirsiniz. Evinizi buraya yaparsınız. En arkaya da arkadaşlar güzel şöyle bir hobi amaçlı vakit geçirmek için bir küçük koyun sayası yapılır.
Maksimum dört beş tane koyun alınır. Güzel de bir yanına kangal alırsınız arkadaşlar. Bir köşesine tavuk, horoz koyarsınız. Buradan arkadaşlar koyunlarınızla beraber o kangal size eşlik eder. Koyunları korur. Beraber şöyle merada turlarsınız. Ben şimdi size merayı da göstereceğim. Bakın şu an meraya giriş yapıyorum değerli izleyiciler. Arsamızın sonu. Mera böyle değerli izleyiciler. Bakın buradan itibaren mera. Buranın üstü dümdüz arkadaşlar. Yani komple böyle köyü kuş bakışı görüyorsunuz. Bakın zaten cami şurada kaldı. Köyün meydanına yüz metre uzaklıkta arsamız. Köy karşımızda, şöyle evler falan hepsi. Arsamız da burası. Çok güzel gerçekten. Böyle dikdörtgen bir arsa arkadaşlar. Şekli de çok güzel. Ada parsel isteyenler telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atabilirler. Sınır bura. Buradan aşağısı arsamız bakın. Yerimiz dümdüz bu arada değerli izleyiciler. Şimdi şuradan göstereyim. Burası mera. Bakın. Meraya bitişik yerimiz burası arkadaşlar. dokuz yüz altmış iki metrekare. İmarda sorun yok. Hemen ev yapabilirsiniz. Gönenli süt var değerli izleyiciler. Bandırma yolu üzerinde. Gönenli süte yaklaşık bir kilometre uzaklıkta burası. Ve aynı zamanda Bandırma Gönen O S B bölgesine de yaklaşık buradan e, maksimum dört beş kilometredir. Ve sevgili izleyiciler ileride e, Buğdaylı köyü var. Buğdaylı'yı geçince Marmara O S B kuruluyor. O da on kilometre uzaklıkta buraya. Marmara O S B'nin kurulmasıyla bu köyler arkadaşlar e, çok prim yapacak, çok değer görecek. Çünkü burada e, çok büyük fabrikalar kurulacak ve bu fabrikalarda çalışan insanlar, buraya gelecek müdürler, şefler, patronlar buralarda arkadaşlar kendilerine e, kalmaya arsa, bahçeli ev gibi yatırımlık yerler bakacaklar. Ve bu köylerde bu gibi yerlere çok yakın olduğu için çok değer görüyor bu aralar. Yani şu an yatırımın tam zamanı beş sene sonra arkadaşlar bu paralara yani motosiklet bile alamayacağız yani o durum öyle oluyor. Bakalım bu arsa kimin olacak sevgili izleyiciler. Yolda göstereyim. Bakın kaldırım taşı, telefon direği, elektrik direği hepsi mevcut. Hemen şuradan aşağıdan da küçük bir dere geçiyor arkadaşlar bakın şurada. Şurası da yaklaşık yüz yüz elli metrekareydi. Onu da biz üç dört sene önce satmıştık. Oraya konteyner koymuş derenin yanına. Ve adam gerçekten gayet mutlu. En son görüştüğümüzde de keyif alıyordu buradan. Sevgili izleyiciler, telefon numaralarımız videonun sağ ve sol alt köşesinde yazıyor. Arsamız gördüğünüz gibi dümdüz, meraya cephe, önü kaldırım taşı, elektrik, su, imar herhangi bir sorun yok. Satışı hazır. Bakalım bu yer kimin olacak? Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.